Erdal Hoca'yla Felsefe'ye hepiniz hoş
Evet, bu zamana kadar hep felsefe dersi anlattık. Bundan sonra ise psikoloji, sosyoloji ve mantık derslerinde anlatmaya başlayacağız. Şimdi sizin için bu neden önemli? Çünkü A Y T'de karşınıza üç tane psikoloji sorusu, üç tane sosyoloji sorusu, üç tane mantık sorusu, üç tane de felsefe sorusu çıkacak. Ne demek anlamına? Bu ne anlama geliyor? Toplamda on iki tane felsefe grubu dersimiz sizin karşınıza A Y T'de çıkacak. Evet, bu yüzden bu on iki sorunun sözelde özellikle sınava girecek olan öğrencilerin on ikide on iki yapması kendileri için gerçekten çok önemli. O yüzden de bunu çok önemsemeniz gerektiğini düşünüyorum. Evet, ilk ünitemiz psikolojide psikoloji bilimini tanıyalım ünitesi. Şimdi psikoloji bilimi on dokuzuncu yüzyıl sonlarına doğru, yani bin sekiz yüz yetmişli yılların yıllar gibi felsefenin etkisinden kurtularak William Wundt tarafından kurulmuştur. Buradan da şunu anlıyoruz. Daha önce söylediğimiz gibi bütün bilimler felsefenin içerisindeydi. Özellikle on dokuzuncu yüzyıldan sonra bütün bilimler felsefenin içerisinden çıkarak kendi alanlarını belirleyerek e, belli başlı bir bilim haline gelmeye başladılar. Psikoloji kelime anlamı olarak baktığımız zaman ruh bilimi anlamına gelmektedir. Ama psikolojinin konusu hiçbir zaman ruh değil, davranışlardır. Evet, demek ki psikoloji deyince aklınıza davranışlar gelecek. Neden psikoloji peki ruhu incelemez? Çünkü ruh gözlemlenemez ve deney ve laboratuvar ortamında incelenemez. Yani bilimin e, inceleme alanına ruh girmediği için, yani gözlemlenemediği ve deneylenemediği ve laboratuvar ortamında ele alınamadığı için ruh psikolojinin ilgi alanına girmemektedir. Peki şimdi psikolojinin konusu hakkında konuşalım. Gençler, psikoloji en basit tabiriyle insan ve hayvan davranışlarını inceleyen pozitif bir bilimdir. Bu tanımı biraz daha eğer açacak olursak, insan ve hayvanların gözlenebilen ya da ölçülebilen davranışlarını ve zihinsel süreçlerini inceleyen bilim olarak da tanımlayabiliriz. Şimdi burada psikoloji canlıların davranışlarını inceleyen pozitif bilim derken canlılar, davranış ve pozitif bilim kelimelerini açalım. Canlılardan kastedilen şey, yani biz buna organizma da diyoruz, insan ve hayvanlardır. Davranıştan kastedilen şey ise içten ya da dıştan gelen etkilere karşı organizmanın vermiş olduğu tepkidir. Pozitif bilim dediğimizde ise bütün bilimlerin özelliğin, özelliklerinden biri olduğu gibi psikoloji biliminin de özelliğidir. Davranışları neden sonuç ilişkisi içerisinde inceler, deney, gözlem gibi bilimsel yöntemler kullanır. Psikolojinin temel konusu davranıştır. Peki davranışı oluşturan süreçler nelerdir? Bir davranışın oluşabilmesi için öncelikle bir uyarıcıya ihtiyaç vardır. Bu uyarıcı organizmaya gelir, organizma da bu uyarıcı karşısında tepki gösterir. O yüzden bir davranışın meydana gelebilmesindeki üç unsur uyarıcı, organizma ve tepkidir. Şimdi isterseniz uyarıcı, organizma ve tepki kavramlarını da bir açalım. Uyarıcı, organizma uyarıcı olmadan davranışa yönelmez. Davranış uyarıcıya bir tepkidir diyebiliriz. Davranış varsa uyarıcı da vardır. Bazı uyarıcılar vardır, ambulansın siren sesi gibi. Doğrudan biz bu uyarıcıyı gözlemleyebiliriz. Bazı uyarıcılar da vardır ki doğrudan gözlemlenemez. Sevinmek, korkmak gibi. Peki organizma? Organizma çeşitli organlardan oluşan uyumlu bütüne verilen isimdir. Psikolojide organizma dendiğinde aklınıza insan ve hayvanlar gelecektir. Peki davranış nedir? Davranış bir organizma tarafından yapılan her türlü tepki veya eylemdir. Yürümek, koşmak gibi davranışlar doğrudan gözlemlenebildiği gibi acı duymak, kuşkulanmak gibi doğrudan gözlemlenemeyen davranışlar da vardır. Evet, psikoloji hem bu doğrudan gözlemlenebilen hem de doğrudan gözlemlenemeyen davranış ve uyarıcıları konu edinir diyoruz. Peki davranışı etkileyen faktörler nelerdir? Şimdi bizlerin davranışlarını etkileyen en önemli faktörler sırasıyla organik faktörler. Mesela yaş, cinsiyet, iç salgı bezleri, sinir sistemi bunlar organik faktörlerdir. Yani biz on beş yaşındayken vermiş olduğumuz bir tepkiyle aynı davran-, aynı uyarıcıya verdiğimiz tepkiyle kırk yaşında verdiğimiz tepki aynı olmayacaktır. Ya da cinsiyet, bir kadının vermiş olduğu bir davranış karşı, bir uyarıcı karşısında bir kadının vermiş olduğu tepkiyle bir erkeğin verdiği tepki aynı olmayacaktır diyoruz. İşte bunlara biz organik faktörler adını veriyoruz. Psikolojik faktörler ise insanın duyguları, heyecanları, korkuları ve ilgileridir. Bunlar da tamamen psikolojik faktörlerdir. Fiziksel ve sosyal faktörlere baktığımızda kişinin daha önceki yaşantıları ve deneyimleri de kişinin davranışını etkileyen önemli faktörlerden biridir diyebiliriz.
Şimdi psikolojinin amaç ve işlevlerine gelelim isterseniz gençler. Psikolojinin amaç ve işlevlerine baktığımız zaman psikoloji güdülerin, algıların, öğrenmenin, zekanın ve kişiliğin anlaşılmasını sağlar. İsterseniz biraz daha açalım. Ee, psikolojinin amaç ve işlevlerinden ilki insan davranışlarını tanımlamaktır. Evet, bir bilim olarak insan davranışlarını tanımak psikolojinin en önemli amaç ve işlevlerindendir. İkincisi olarak da insan davranışlarını önceden kestirebilmek. Yani insanın e, hangi uyarıcı karşısında nasıl davranacağını önceden kestirebilmek de psikolojinin işlevlerinden biridir. Üçüncü olarak da insan davranışlarını anlamak, açıklamak ve aralarındaki nedensellikleri, yani neden sonuç ilişkilerini ortaya koymak. Yani insan hangi davranış karşısında, hangi uyarıcı karşısında nasıl davranıyor? Bu aradaki nedensellik ilişkilerini ortaya koymaya çalışır. Son olarak da psikolojinin amaç ve işlevi insan davranışlarını kontrol edebilmektir diyoruz. Evet, unutulmaması gereken önemli notlarımız var. İsterseniz bir de onlara bakalım. Psikoloji olanı olduğu gibi inceler. Yani burada her bilimin özelliğidir. Bu olanı olduğu gibi incelemek psikolojinin de bir özelliğidir. İkincisi davranışlarla ilgili kesin bilgilere ulaşır. Tabii ki kesin bilgilere ulaşmaya çalışır. Neden? Çünkü bilim kesin bilgilere ulaşmaya çalışır diyoruz. Üçüncüsü ise varlığı bir bütün olarak değil, sadece insan ve hayvan davranışlarını psikoloji konu edinir. Bunu da yine unutmayacaksınız. Evet, bilimsel psikolojinin kurucu, kuruluşundan başlayalım isterseniz. İlk psikoloji laboratuvarını kurarak deneysel psikolojinin ilk adımını atan kişi William Wundt'tur. Evet, şimdi psikolojide ekoller. Psikolojide ekoller neden ortaya çıkmıştır? Psikolojide ekol derken ne kastediyoruz? Ekol yaklaşımlar demektir. Psikolojideki yaklaşımlardan bahsedeceğiz. Ama öncelikle psikolojide bu farklı yaklaşımlar niye ortaya çıkmış? Bir ona bakalım. Birincisi, insanları nasıl incelemeyi, incelemeliyiz diye psikologlar soruyorlar. İkincisi, davranışın hangi yönleri ele alınmalıdır diye soruyorlar. Üçüncüsü ise davranışları incelerken hangi tekniklerden yararlanılmalıdır diye soruyorlar. İşte bu sorulara farklı cevapların verilmesi psikolojide farklı ekollerin yani yaklaşımların ortaya çıkmasını sağlamıştır diyebiliriz.
Evet, şimdi psikolojideki bu yaklaşımlara bir bakalım isterseniz. Birincisi yapısalcı yaklaşım. Diğer bir ifade ise ifadeyle strüktüralizm diyoruz. Yapısalcı yaklaşımın, yani bu yaklaşımın, bu görüşün içeriği, psikolojinin konusu, zihnin yapısı, insan bilincini oluşturan öğelerin parça parça incelenmesidir. Evet, kırmızıyla yazılan yeri hiç ihmal etmiyorsunuz. Bunu mutlaka biliyorsunuz. Parça parça incelenmesidir. Evet, yapısalcılar davranışı zihni oluşturan yapıları ile açıklamaya çalışırlar. Evet, davranış zaten psikolojinin konusu davranış. Davranışı da neyle açıklamaya çalışıyorlar? Zihni oluşturan yapılar ile açıklamaya çalışıyorlar. Yine yapısalcılar zihnin yapısını, öğelerini, süreçlerini laboratuvar ortamında içe bakış, yani diğer bir ifadeyle iç gözlem yöntemi ile inceliyorlar diyoruz. Şimdi yapısalcılara göre kişinin her olay karşısındaki duygu ve düşünceleri içe bakış yöntemiyle ayrı ayrı araştırılmalıdır. Peki içe bakış ne demek? Biraz da onu açalım isterseniz bu yöntemi. E, kişinin bir olay veya etki karşısında duygu ve düşüncelerini kendinin açıklamasıdır. Evet, kendinin açıklamasıdır. Biz bu yönteme içe bakış yöntemi diyoruz. Bir örnek verecek eğer olursak eğer, insana sesli bir uyarıcı verilerek bunun kendisi için ne ifade ettiği sorulur. Ve bu soru sorulduktan sonra direkt kendisinden cevaplar alınır. Yani buradaki denekten ya da soruyu sorduğumuz kişiden cevabı direkt bir gözlem sonucunda biz almayız. Ne hissettiğini direkt sorduğumuz kişiden alırız. İşte buna iç gözlem diyoruz. Şimdi yapısalcılığın anahtar kavramlarına şöyle bir bakalım isterseniz. Birincisi, eğer soruda bilincin karmaşık yapısından bahsediliyorsa ama bundan da önce daha böyle ayırt edici olan e, soruda şöyle bir şey gelebilir yapısalcılıkla ilgili. İnsan bilincini oluşturan öğeleri parça parça incelemek. Bakın, insan bilincini oluşturan öğeleri parça parça incelemek diyorsa yapısalcılıktır bu sorunun cevabı. Evet, temsilcisi daha önce söylediğim gibi William Wundt'tur. Bakın iki bin on yedi yılının A Y T'de şöyle bir soru gelmiş yapısalcılıkla ilgili. Bir kişi diyor bir yemeği tadarken yemeğin görünüşünü, dokusunu, ağızda bıraktığı tadını, kokusunu tek tek detaylı biçimde inceleyerek yemeğin ona ne hissettirdiğini, yani yemeği oluşturan unsurları ayrı ayrı, bakın yemeği oluşturan unsur, unsurları ayrı ayrı ele alıyor ve yemeği tadarkenki yaklaşımı soruluyorsa buradaki doğru cevap yapısalcı yaklaşımdır diyoruz. Dediğimiz gibi burada tek tek ayrı ayrı ele alıyorsa Ee, doğru cevabımız yapısalcılıktır diyoruz. Evet, peki yapısalcı yaklaşıma eleştiriler gelmiş midir? Evet, eleştiriler gelmiştir. Öncelikle içe bakış yöntemi bireyin kendi gözlemleriyle kendini değerlendirmesine dayandığı için, yani öznel objektif olmadığı için, subjektif olduğu için eleştirilmiştir. Tabii ki burada içe bakış yöntemine yapılan bu eleştiri çok haklı. Çünkü bireye o davranış karşısında ne hissettiğini söyleniyor. Birey burada doğru şeyler söyleyemeyebilir, söylemeyebilir. Bu yüzden de özneldir bu yaklaşım. Ee, iç, içe bakış yöntemi. Ee, bu yönüyle eleştirilmiştir yapısalcılık. Evet, psikolojideki ekollerden ilki yapısalcılık, ikincisi ise işlevselci yaklaşım, yani fonksiyonalizm. Evet, psikolojide ekollerden işlevselci yaklaşım, yani fonksiyonalizm, e, işlevselcilere göre her davranışın bir işlevi vardır. Onlara göre psikolojinin görevi insanın davranışlarını inceleyerek çevreye uyumunu sağlamaktır. Evet, burada çevreye uyumunu sağlamaktır. Bu ifadeyi gördünüz mü ve size de hangi ekol diyorsa, çevreye uyumunu sağlamaktan bahsediyorsa bu fonksiyonalizm diyoruz. İşlevselcilere göre davranışın çevreye yani gündelik hayata uyumu araştırılmalıdır. Bu yönüyle işlevselcilik eyleme ve yararcılığa dönüktür diyoruz. Şimdi işlevselcilikle ilgili anahtar kavramlar neler? Birincisi insanın çevreye uyumunu kolaylaştırmak. Eğer soruda insanın çevreye uyumundan bahsediyorsa, yararcılıktan bahsediyorsa sorunun doğru cevabı işlevselciliktir diyoruz. Bu iki anahtar kelime çevreye uyum ve yararcılık e, kelimelerini hiç unutmayacaksınız diyorum. Evet, yöntem olarak iç gözlem ve gözlem, temsilcileri ise William James ve John Dewey'dir. Peki işlevselcilik neden eleştirilmiştir? Bireyin tüm davranışlarını uyum çabasına indirgediği için eleştirilmiştir. Daha demin de söylemiştik, çevreye uyumunu göz önüne alıyordu işlevselci yaklaşım. Bu yönüyle de eleştirilmiştir. Evet, psikolojideki ekollerden yapısalcılık, işlevselcilik, bu ikisini gördük. Şimdi ise davranışsal yaklaşım, behaviorizme gelelim. Evet, davranışçı yaklaşım yani behaviorizm. Bu yaklaşıma göre psikolojinin konusu bireyin doğrudan gözlemlenebilen ve ölçebilen davranışları olmalıdır. Bakın, doğrudan gözlemlenebilen ve ölçülebilen, doğrudan.
Davranışsal yaklaşıma göre uyarıcının cinsi ve şiddetiyle gösterilen tepkinin türü ve gücü arasındaki ilişki davranışı oluşturur. Bu yüzden de bu yaklaşıma U T psikolojisi adı da verilir. Yani uyarıcı ve tepki. Uyarıcının şiddeti ve cinsiyle verilen tepki arasında bir bağ vardır diyor. Davranışsal yaklaşıma göre duygular ve zihinsel süreçler nesnel bir şekilde incelenemediği için psikolojinin konusu değildir. O yüzden de yalnız ve yalnız dıştan gözlemlenebilen davranışları konu edilir davranışsal yaklaşım. En önemli temsilcisi Ivan Pavlov'dur. Yöntem olarak ise deney ve gözlem yöntemini kullanmışlardır. Evet, davranışsal yaklaşımın anahtar kelimeleri neler? Biraz da buna bakalım. Anahtar kavramlar. Gözlenebilen davranış diyorsa kesinlikle davranışsal yaklaşım. U T psikolojisi diyorsa uyarıcı ve tepki kesinlikle, deney, dış gözlem ve en önemlisi de hayvan davranışlarını ilk kez incelemişlerdir. Bu yüzden de hayvan davranışları üzerinde çalışmalar yapmıştır diyorsa yine davranışsal yaklaşımdır doğru cevabımız. iki bin on yedi yılı A Y T'de davranışsal yaklaşımla ilgili bir soru çıkmış. Şöyle bir soru çıkmış. Bir kişinin istenilen davranışı yaptığında sevdiği bir etkinliği yapmasına izin verilmesiyle alakalı bir soru çıkmış ve bunun hangi ekolü temsil ettiği sorulmuştur. Davranışsal yaklaşım. Bakın, istenilen davranış ve sevdiği bir etkinlik. Yani davranış, dıştan gözlemlenen davranışı, yani uyarıcıyı görebiliyoruz. Herhangi bir zihinsel süreç söz konusu değil. Zaten zihinsel süreçlerle ilgilenmiyorlar. Uyarıcı ve davranış söz konusuysa soruda bu behavioralizm, yani davranışsal yaklaşımdır. Yine iki bin on dört yılında çıkan bir soru. Hayvanların uyarıcılara verdikleri basit tepkilerin nasıl oluştuğunu anlayabilirsek insanların karmaşık davranışlarını anlayabiliriz diyorsa yine burada uyarıcı ve davranış ilişkisinden bahsedildiği için davranışçı yaklaşımdır doğru cevabımız. Evet, davranışsal yaklaşım nasıl eleştirilmiş? Bir kere zihinsel süreçlerin incelenemeyeceğini ileri sürdüğü için ve doğuştan gelen özellikleri yok saydığı için eleştirilmiştir. Yani sorular bazen böyle de olabiliyor. Zihinsel süreçlerin incelenemeyeceğini diye başlıyorsa kim bunu söylüyor? Davranışsal yaklaşım bunu söylüyor. Bunu bileceksiniz. Evet, psikolojide ekollerden yapısalcı yaklaşım, işlevselci yaklaşım, davranışsal yaklaşımı gördük. Şimdi bilişsel yaklaşıma gelelim. Evet, bilişsel yaklaşım. Bilişsel yaklaşım insan davranışlarını anlamak için bilinç, dikkat, algı, bellek, düşünme gibi bilişsel süreçlerin incelenmesi gerektiğini savunur. Gördüğünüz gibi davranışsal yaklaşımın e, tam tersi bir e, Sav ortaya koyuyor. Evet, bilişsel yaklaşıma göre insanı diğer canlılardan ayıran en belirgin özelliği uyarıcıları işleyebilme ve anlamlandırabilme gücüdür. Şimdi bilişsel yaklaşımın anahtar kavramlarına gelelim. Bilişsel süreçler diyorsa insan, insan dikkat, algı, düşünme gibi bilişsel süreçlerle çevresini anlar ve yorumlar diyorsa e, bilişsel yaklaşım. Eğer soru Jean Piaget diye başlıyorsa, aşağıda eğer akımını soruyorsa, ekolü soruyorsa yine Jean bilişsel yaklaşım diyeceksiniz. Evet, bilişsel yaklaşımın eleştirisi ise davranışın oluşumunda bilişsel süreçlere fazla ağırlık verildiği için eleştirilmiştir diyebiliriz. Evet, psikolojide ekollerden yapısalcı yaklaşım, işlevselci yaklaşım, davranışsal yaklaşım, bilişsel yaklaşımı gördük. Şimdi bütüncül yani Gestalt yaklaşımı. Evet, bütüncül yaklaşım yani Gestalt yaklaşımı da diyoruz. Evet, bütüncül yaklaşım yani Gestaltçılar bu yaklaşım davranışların bir bütün olduğunu, parçalara ayrılamayacağını savunur. Bunu zaten soruda hemen görebilirsiniz bütüncül yaklaşımı diye düşünüyorum. Evet, bütüncül yaklaşımcılara göre bütün parçaların toplamından farklıdır. Yani biz parça parça değil bir bütün olarak algılarız diyorlar. Yani diyorlar ki bir filmi seyrederken tek tek e, film karelerini değil, bütün bir hareket algılanmaktadır. Biz bunu bu şekilde algılarız diyorlar. Evet, anahtar kavramlarına baktığımızda psikolojik olaylar tekil öğelerin toplamı değil, parçalanamaz bir bütündür. Bir bütün olarak algılamamızdan bahsediyorsa algı, neden algı? Çünkü biz filmi izlerken tek tek kareler olarak algılamıyoruz. Bir bütün olarak algılıyoruz. O yüzden algı kavramı da yine anahtar kavramlardan biridir. Yöntem olarak deney, gözlem, içe bakış, temsilcileri ise Köhler ve Koffka'dır diyoruz. Evet, bütüncül yaklaşımın eleştirisi ise psikolojiyi felsefeye yeniden yaklaştırmakla eleştirmişlerdir diyebiliriz. Evet, psikolojide ekollerden yapısalcı yaklaşım, işlevselci yaklaşım, davranışsal yaklaşım, bilişsel yaklaşım, bütüncül yaklaşımı gördük. Şimdi ise altıncı yaklaşımı görelim. İnsancıl yani hümanist yaklaşım. Evet, hümanist yaklaşım yani insancıl yaklaşım. Bu yaklaşıma göre her insanın duygu, algı, anlayış ve davranış biçimleri birbirinden farklıdır. Bu yüzden de psikolojinin konusu bireyin kendine özgü algılayışı ve yaşantısı olmalıdır. Yani her bireyin kendine özgü algılayışı ve yaşantısı psikolojinin konusu olmalıdır diyorlar. Hümanist yaklaşıma göre insanın duygu ve düşünceleri, istek ve arzularını bilmeden davranışlarını açıklayamayız. Yani insanı tanımadan davranışlar açıklanamaz diyorlar. Şimdi anahtar kavramlarına bakalım hümanist yaklaşımın. Özgür insan, Ama daha çok insanı anlamak ifadesi geçiyorsa soruda, empati kelimesi yani bir insana anlamaya çalışmak geçiyorsa, her insan ayrı bir dünyadır ifadesi geçiyorsa, insanları tek tek ele almak ifadesi geçiyorsa aşağıda arayacağınız şık insan, e, insancıl yaklaşım yani hümanist yaklaşımdır diyoruz. Yöntem olarak içe bakış ve empatiyi kullanmışlardır. Temsilcisi ise Abraham Maslow'dur. Evet, eleştirisi ise hümanist yaklaşımın deney yöntemiyle insan davranışlarının açıklanamayacağını savundukları için eleştirilmişlerdir diyoruz. Evet, psikolojideki yaklaşımlardan şimdi ise biyolojik yaklaşıma geldik. Yedinci yaklaşımımız biyolojik yaklaşım. Evet, biyolojik yaklaşım neymiş bir bakalım. Biyolojik yaklaşıma göre davranışın temelinde karmaşık sinir süreçleri vardır. Bunları da beyin düzenler. Onlara göre tüm psikolojik olaylar beynin ve sinir sisteminin etkinliği sonucunda ortaya çıkmaktadır. Yani davranış biyolojik süreçlerle açıklanıyor gördüğünüz gibi. Evet, iki bin on beş A Y T'de bir soru çıkmış. Size diyor günaydın diyen birine günaydın deyip gülümsemenizi bir psikolog beynin bölgelerinin aktif olması ve sinir hücrelerinin harekete geçmesiyle açıklıyor diyerek soru başlıyorsa, buradaki yaklaşım soruluyorsa bu yaklaşım biyolojik yaklaşımdır. Evet, biyolojik yaklaşımın anahtar kavramlarına bir bakalım isterseniz. Biyolojik yapı diyorsa, sinir sistemi diyorsa, iç salgı bezleri diyorsa, kanın kimyasal yapısı diyorsa, beyin diyorsa burada anlatılan biyolojik yaklaşımdır. Yöntem olarak deney ve gözlem yöntemi kullanılmaktadır. Temsilcisi ise Adolf Mayer'dir. Evet, biyolojik yaklaşımın eleştirisine baktığımız zaman davranışları yalnız biyolojik temellere indirgediği için biyolojik yaklaşım eleştirilmiştir. Şimdi ise sekizinci yaklaşımımız olan psikodinamik ya da psikanalitik yaklaşıma bakalım. Evet, psikodinamik ya da psikanalitik yaklaşım nedir? Bu yaklaşıma göre psikolojinin konusu bilinçaltı ve bilinçaltı çözümlemeleridir. Yani bir bilinçaltı ifadesini görüyorsanız hemen bunun psikanalitik yaklaşım olduğunu bileceksiniz. Bilinçaltı insanın bastırılmış isteklerinden oluşur. Davranışlarımızın temelinde bu istekler bulunur ve insan davranışları bilinçaltı tarafından yönlendirilir. Evet, bastırılmış duygularımız olduğunu söylüyor. Bu bastırılmış duygularımız tarafından yönlendirildiği davranışlarımızın söyleniyor. Ee, bu yaklaşım Freud'un yaklaşımıdır zaten. Bu akımın temsilcisi Freud'a göre insan davranışlarına cinsellik ve saldırganlık yön vermektedir. Ona göre iki tane temel e, yön veren unsur vardır insan davranışlarına. Birisi cinselliktir, bir diğeri ise saldırganlıktır. Bu eğilimler toplum tarafından hoş karşılanmadığı için de buna ilişkin yapmak istediklerimizi biz bilinçaltına iteriz diyor. Freud'a göre kişiliğin üç bölümden oluşur. Bunlar id, ilkel dürtülerimizi içerir. Yani haz ilkesine göre hareket eder. İd'de ne vardır? Cinsellik ve saldırganlık vardır. Süperego ise toplumun ahlak anlayışını yansıtır. Kişi bu cinsellik ve saldırganlıklarını bilinçaltından çıkarıp uygulamak istediğinde süperego der ki toplumun ahlakı olarak bak çok ayıp oluyor. Toplum seni görürse e, bunları yaparsan toplum seni kınar. O yüzden de diyor sakın sakın sakın. Bakın burada toplumun ahlakını süperego yansıtıyor. Eleştirel ve sorgulayıcı. Eğer id süperegoyu da atlar geçerse, yani toplumu da göz önünde bulundurmaz, cinsellik ve saldırganlık bu e, dürtülerini hayata geçirmek isterse bu sefer devreye ego girer. Ego ise idin istekleriyle süperego arasında dengeye kurmaya, kurmaya çalışır. Ego mantıklı ve bilinçli düşünceler ile uğraşır. Yani ne yapar? Süperego'yu da geçen idin istekleri karşısında bak mantıklı ol, zamanı gelince bir ara bulucu gibidir aslında. Zamanı gelince bunları yapacaksın. Yani ben sana bunu mantıklı bir şekilde çözümünü bulacağım diyerek bu isteklerimizi mantık çerçevesinde tutmaya çalışır. Evet, psikanalitik yaklaşım Freud çocuklukta, gençlikte yaşanan, bilinçaltına itilen, hoş olmayan anıları insanın zamanla rahatsız edeceğini söyler. Evet, bilinçaltına ittiğimiz birçok şey var. Bunların zamanla insanı rahatsız edeceğini, bu rahatsızlıkların da bu rahatsızlıkların da hipnoz yöntemiyle, rüya analizi yöntemiyle, serbest çağrışım gibi yöntemlerle bilinçaltındaki öğelerin bilinç düzeyine çıkmasını sağlayarak kişinin rahatlatılabileceğini söyler. Şimdi psikanalitik yaklaşımın anahtar kavramlarına bakalım. Bilinçaltı kelimesi geçiyorsa, psikanaliz kelimesi geçiyorsa, rüya kelimesi geçiyorsa, rüya analizi kelimesi geçiyorsa, bastırılmış güdü kelimesi geçiyorsa, e, dil sürçmesi, bakın dil sürçmelerini de Freud der ki bastırılmış duygularımızın aslında dışa vurumudur der dil sürçmeleri. Hipnoz kelimesi geçiyorsa e, yine hipnoz rüya analizi zaten yöntemi. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi psikanalitik yaklaşımın anahtar kavramları bunlardır. Temsilcisi ise Sigmund Freud ve Alfred Adler'dir diyoruz. Evet, psikanalitik yaklaşımın eleştirisi ne olmuştur? Bütün davranışları iki temel güdüyle, yani neyle? Cinsellik ve saldırganlıkla açıklaması, toplumsal etkileri göz ardı etmeleri eleştirilmiştir bu yaklaşımın. Evet, son olarak ise dokuzuncu yaklaşımımız varoluşçu yaklaşım.
Evet, varoluşçu yaklaşımlar ne diyor? Bir ona bakalım isterseniz. Varoluşçu yaklaşım yaşamda anlam bulmayı, acıyı ve ölümü kabullenmeyi, eylemlerin sorumluluğunu üstlenmeyi, varoluşun kaygılarını göğüslemeyi, bireyselliği ve irade özgürlüğünü öne çıkaran yaklaşımdır. Evet, varoluşçu yaklaşım bunlara göre birey kişiliğini kendi seçimleri ile oluşturur. Yani kişi kendini nasıl yaparsa öyle olur. Geçmiş ya da gelecek değil, yaşanılan o an önemlidir. İnsan sınırlanmamalı, özgür bırakılmalıdır. İnsan odaklı bir yaklaşımdır. Temsilcisi Rollo May. Evet. Şimdi buraya kadar gençler sizlerle psikolojideki ekolleri görmüş olduk. Bir dahaki dersimizde ise birinci üniteyi sonuna kadar sizlerle birlikte bitireceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.